Gamer'a daha yeni katıldım. Bilgisayardan video çekti. Ben olduğumda bilgisayardan video çekeceğiz. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Arkadaşlar öncelikle hem tanıtım videosu yaptım hem de bir şey göstereceğim arkadaşlar. Şimdi biz ende geliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ende de girişi göstereyim ben size. Şöyle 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 şöyle. Şu an kameraman başında, siz bunu bilmiyorum. Şu an hiçbir şeye ben bakmıyorum. Sadece oyuna ve şöyle diyorum ve neyi yanlış yaptık?
Lav koydun.
Abi bir yerde yanlışlık yaptık. Dur kanka. Bir yerde yanlışlık yaptık ya. Lan mı koyacağız illa?
Evet.
Abi ben öyle bir saçmalık görmedim. İlla sen ilk kez senden duyuyorum.
Lav koyacaksın abi.
Abi biz ne yapıyoruz? Lav kovası tutuyoruz yollarımızı.
Ne? Neyse arkadaşlar bu
Arkadaşlar bu videodan bu kadar değil. Arkadaşlar 2 dakikaya dönüyoruz. Arkadaşlar biz döndük. Orada bir şey gösterecektim. Göstermeyi de yani artık gösteremeyeceğim. Arkadaşlar size yeni katıldığımı söyleyeceğim. Bir de Mike oyun buklandı ya. Çıksın bunlar. Ya videodayken yapma ya lütfen. Neyse arkadaşlar biz evin içine sığınalım. Evin içinde anlatalım güzelce ne. Burada bir şey yapmaya çalıştım. Ama olmadı. Bunlar nerede? Bunları koy 2 saat. Oh. Ay ne? Bismillah. Ya ne yaptım? Bütün eşyaları var. Ah.
Alperen oho.
Bugün ne göstererek? Video yapmayı göstereceğim arkadaşlar.
Ne yapmaya?
Video.
Mı?
Evet.
Twitter.
Evet.
Ya biliyoruz.
Bilmeyen arkadaşlar için gösteriyorum. Ne kafasıydı? İskelet değil mi? Anlamıyorsam.
Hayır.
Wither iskelet pardon. Çok özür dilerim Yesa Bey.
Merhaba.
Ne? <laughs> Şu, bak işte Ender'a gittiğim özel günler. Neyse fazla yapmadan Ender'ın hemen yanına yapalım. Nasıl yapılıyordu la? Şöyle mi?
Hayır öyle değil. Evet. Sadece iki tane şey olacak.
Nasıl?
Heh, o olacak. Bir tane daha koy yanına.
Abi oyuna bir şey oluyor ya.
Koy üstüne.
Buraya.
Evet. Onun yandakini kır. Yandaki iki tane blok kır. Yandaki de iki tane blok kır. Şimdi en üstte bir tane koy. Şu hayır hayır kır onu. Öyle değil. Şuraya koy bir tane.
Pardon.
Şuraya koy bir tane yanına. Ha, öbür tarafa da koy bir tane. Üstüne kafa. Üstüne kafa.
3 tane kafa.
<laughs> Ben de korktum, oyundan mı geliyor lan?
Hazır mıyız?
Hazırız.
Video. Kanka video böyle mi yapılıyor?
Evet. Gemim burada değil mi? Geri zekalı. Abi yandı lan. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadardır. Görüşürüz.
Bu videodan bu kadar değil. Hemen dönüyoruz. Abiye gidelim. Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar.
Biz arkadaşlar bu videodan bu kadardır.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Mayın.